11 ayın sultanı bereketiyle, zerafetiyle, esenliğiyle gönüllerimize huzur verdi. Bu mübarek ay bizlere yine paylaşma, kardeş olma, birlik olma, toplum olarak hep birlikte bir arada ibadet yapabilme şansını verdi. Yüce dinimiz İslam, birlikte hareket etmeyi, paylaşmayı, dayanışmayı ve hayatı birbirimize kolaylaştırmayı emreder. Ramazan, insanlara birbirlerini sevmeyi, kardeşliği ve hürriyeti öğreten bir okuldur aslında. İnsanın yalnızca zor durumlarda değil, hayatın her anında ilgi ve desteğe uzatılacak bir ele, gönül alıcı bir söze, içten bir tebessüme ihtiyacı vardır. Yoksulluk sadece varlığın yok olması demek değildir. Yoksulluk aynı zamanda içimizdeki merhamet, şefkat gibi insani değerlerin de yok olmasıdır. Hadis-i şerifte Peygamberimiz şöyle buyurmakta. Hakkında üç komşusunun olumlu tanıklıkta bulunduğu kişiyi Allah affetmiştir. Bu Ramazan ve her Ramazan hiç kimse kimsesiz kalmasın. Şehrimizdeki hatta ülkemizdeki herkes bu mesajdan kendi payına düşeni alsın.
Herkes bir iftarını yardıma muhtaç, kimsesiz bir tanıdığının, bir komşusunun sofrasında açsın. Maddi yardım yapmak gerekir fakat o sofralara gidip oturmak, yüreğinizin sıcaklığını hissettirmek tarifsiz bir mutluluk katar insana. Kaldı ki Ramazan'ın ruhunda birlikte ibadet etmek, birlikte mutlu olmak vardır. Kıymetli dostlar, bu mübarek ayda gönül dünyamızı bütün kardeşlerimize açarak huzur ve mutluluğa vesile olmak büyük bir kazanım olacak. Hepimiz Ramazan'ın rahmet ikliminde kardeşliği soluklanmaktayız. Ben merkezli değil, biz merkezli düşüncelerle kimsesizlerin kimi olmalıyız. Bu akşam bu davetimize icabet ettiğiniz için hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Böyle bir organizasyona imza attığı için de başkanımı kutluyorum. Bizi davet etti, bulamadığı için, ulaşamadığı için aç kalan insanların halinden ancak kendimiz de aç kalarak bir şekilde haberdar olabiliriz ve onların halini anlayabiliriz. Aksi halde insanlar dünya alemine dalıp kardeşlerini, mağduriyetlerini unutuyorlar. Halbuki dinimizde komşusu açken tok yatan bizden değildir buyurulmuştur. Bundan birçok zaman haberdar olduğumuzu unutuyoruz. İşte Ramazan bize bunu dürtüyor. İçimize işleyen açlık ve susuzluk, çevrede açlık çeken kardeşlerim var. Onlar için yapacak bir şeylerim var demek istiyor aslında. Ayrıca biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi Ramazan ayında oruç size farz kılındı. İçinizden Ramazan ayına ulaşanlar olursa oruç tutsunlar buyurulmuştur. Demek ki şu anda içimizde geçen yıl Ramazan ayına ulaşıp da bulunmayanlar var. Bizim de bu önümüzdeki Ramazan ayına ulaşıp ulaşamayacağımız şüpheli. O nedenle fani olduğumuzu da bir kez daha hatırlayıp kardeşlerimize iyilikte bulunmak, ihsanda bulunmak, dünya makam ve mevkileri ve dünya malına hırsla bağlanmamak, bu dünyanın geçici olduğunun bilincinde olmak lazım. Peygamber Efendimiz Recep ayına gelindiği zaman gene şöyle dua edermiş. Ya Rabbi Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve Ramazan'a da ulaştır. Demek ki Ramazan'a ulaşacağımız şüpheli aslında. Fakat Allah-u Teala bize lütfetmiş, Ramazan'a ulaşmışız. O nedenle fakir fukarayı, komşularımızı, hele hele belki de küs olduğumuz akrabalarımızı hatırlamak, onları ziyaret etmek, onların hayır dualarını almak, hele de bayramda büyüklerimizin ellerini öpmek bizler için çok güzel hasletler. Bizi biz yapan değerler.
Eğer açlık ve perişanlıktan dolayı isyanlar olmuyorsa bu hasletlerimizden dolayı bu değerlerimizi yavrularımıza da intikal ettirmemiz lazım. Başkanımızı bir kez daha kutluyorum. Yaklaşık 10 gün kadar önce atanmış olduğu Ordu vilayetinde Ünye'ye bu vesileyle gelmemize de sebep oldu. Kendisine teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin, hayır sahiplerine kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Sevdim seni mabuduma, canan diye sevdim. Sevdim seni ben mabuduma, canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı yerden geçerek Ravzana geldim.